Hepinize yeniden merhaba çocuklar. Müfredat derslerimizin 6. videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda da toplama işlemleriyle ilgili birbirinden farklı problemler çözmeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Birinci sorumuzda birbirinden farklı dörder basamaklı 4 doğal sayının toplamı 6786'dır diyor. Buna göre bu sayılardan en büyüğü en fazla kaç olabilir? Şimdi bu tip sorularda bileşenlerden bir tanesinin en büyük olması isteniyorsa, yani verilenlerden bir tanesinin en büyük olması isteniyorsa, diğer verilenlerin en küçük şekilde hazırlanması gerekir. Çünkü belirli bir toplam var. Bu toplamı 4 tane sayı oluşturuyor ve bu 4 sayının toplamı 6786. Bunlardan bir tanesinin en büyük olması isteniyor. Öyleyse dörder basamaklı dediği için şu şekilde gösterebiliriz. Birinci sayımız, ikinci sayımız, üçüncü sayımız ve dördüncü sayımız. Bu toplam 6786'ymış. 6786. Şimdi bunlardan bir tanesi, baştaki diyelim, şunun en büyük olabilmesi için diğer geride kalanların, yani şunların en küçük sayılardan oluşması gerekir. En küçüklerden oluşması gerekir. O zaman biz dört basamaklı ve birbirinden farklı dediği için önce o küçük sayıları yazıyoruz. Bunlar hangileri olabilir? Dört basamaklı en küçük doğal sayı hepinizin bildiği gibi 1000 sayısıdır. Diğer sayı 1001. Öbür sayı 1002 olur. Burada eğer rakamları birbirinden farklı deseydi o zaman 1000 yazamazdık. Çünkü neden? 3 tane burada 0 var. 3 tane aynı sayıyı kullanıyoruz. Bu olmazdı. Ama bize rakamları birbirinden farklı değil, sadece sayılar birbirinden farklı dediği için bu şekilde yapıyoruz. Ve bunları toplayarak Bunu toplayarak elimizdeki sayıdan çıkardığımızda en büyük sayıyı bulmuş olacağız. 6786'dan 3003 rakamını çıkarıyoruz. Ve 3, 8, 7, 3 bulduğumuz en büyük olan ve cevabımız olan sayımız 3783 sayısı olmuş oluyor çocuklar. Yani bu tip sorularda dikkat edeceğimiz husus, bize verilenlerden bir tanesi en büyük isteniyorsa diğerlerinin en küçük olması lazım. Ya da en küçük hangisi olabilir deniyorsa o zaman öbür verilenlerin en büyük şekilde yazılması lazım. Dikkat edeceğimiz husus, özel çözüm teknikleri olarak burada tavsiye edebileceğim husus bu şekilde. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi ikinci sorumuza geçelim dilerseniz hiç vakit kaybetmeden. İkinci sorumuzda ise K, L, M, N, K, L, M, N, K, L, M, N ve K, L, M, N diye dörder basamaklı 4 tane sayının toplamı bize 15.780 olarak verilmiş. Diyor ki yandaki toplama işlemine göre K artı L artı M artı N eşittir soru işareti. Şimdi bazı arkadaşlarınız bu soru için şu şekilde düşünebilir. Yani kaç tane işte hangi sayıyı toplarsak 0 yapar ya da işte 10 yapar ya da 20 yapar. 20'nin hani mesela 5 verdiğimiz zaman 5, 10, 15, 20, 20'nin 0 elde var 2 falan. Kaç tane toplarsak işte 8 yapar gibisinden düşünebilir. Bu tip sorular için zaman kaybıdır. Zaman kaybını engellemek için yapacağımız işlem şudur. Bu şekilde ya da ABC, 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 ABC 3 ya da 5 kaç tane verilmişse. Bu tip sorularda yapacağımız işlem şu şekildedir. Bize verilen toplamı yazıyoruz ve burada kaç tane verilmiş ise, ki burada 4 tane verilmiş, o rakama bölüyoruz çocuklar. 15'in içerisinde 4, 3 kere var. 3 kere 4 12 çıkarıyoruz. 3, 7'yi aşağı indirdik. 37 içerisinde 4, 9 kere var. 4 kere 9'un 36 çıkarmamızı yapıyoruz. 1 kaldı. 8'i aşağı indiriyoruz. 18'in içerisinde 4, 4 kere var. 4 kere 4, 16. Yine çıkarmamızı yapıyoruz. 2, 0 ve şuradaki 0 aşağı indirdiğimizde 20'nin içerisinde 4, 5 kere var. 5 kere 4, 20 diyoruz. Çıkardığımız zaman 0, 0, 0. Demek ki bizim rakamımız 3945. Yani Yani K, L, M ve N harfleri bundan oluşuyor. Bizden ne istiyor? K, L, M, N harflerinin toplanmış halini istiyor. Hemen yan tarafta yapalım. 3, 9, 4 ve 5. Bunları topladığımız zaman 9, 12, 16 ve 21. Bir daha toplayalım. 9, 18, 21. Evet. Cevabımız ne olmuş oluyor çocuklar? 21 olmuş oluyor. Demek ki bu soruda da aynı şekilde bu sistemde verilmiş olanlar varsa kaç tane ise onları toplama böldüğümüz zaman onu bulmuş olacağız. Cevabımız bu şekilde. Şimdi diğer sorumuza geçelim hiç vakit kaybetmeden. Çocuklar bu sorumuzda da dikkat etmeniz gereken husus, bu özel bir soru. Özellikle seçtim bunu ben. Burada size bir şey vermek istiyorum. Bu tip soruları genellikle yapan arkadaşlarınız çok oluyor. Ama zaman zaman karıştırıyorlar. Yani verilen rakamları doğru yerlere yazmadıkları için çözümü doğru da bulsalar cevabımız yanlış oluyor. Nasıl yapıyorlar peki? Bunu göstereyim ben size. Şimdi bir çiftlikte 35 at, atların 2 katından 4 eksik inek ve ineklerin 3 katından 5 fazla kuzu vardır diyor. Bu çiftlikte toplam kaç hayvan vardır? Ne zaman ki böyle bir soru görürseniz arkadaşlar yapmanız gereken işlem hemen at, ondan sonra ne varsa inek, affedersiniz tabi bunları söylerken mecbur kalıyorum böyle. Ve ineklerin 3 katından 5 fazla kuzu var. Kuzuyu da yazalım şuraya. Sonra sorumuzu baştan okuyoruz. Sırayla okuyoruz. Bir çiftlikte 35 at. Şurada bir çizik çekiyoruz. 35 at yazdık. Yan tarafta işlem yapıp yerine yapacağız. Bu çok önemli. Bak bu tip soruları yaparken bu yolu izlerseniz yanlış yapma şansınız olmaz. Atların 2 katından 4 eksik inek. Şurada durduk. Atların 2 katından 4 eksik. Yani 35 rakamının 2 katından 2 kere 5 10, 2 kere 3 aldı, 1 de elde 7. 2 katından evet 70 sayısından 4 eksik inek varmış. 4'ü çıkaralım çocuklar. Çıkmıyor. Şurası 6, 10'da 4, 6 zannedersem. Evet 6. İşte bu bulduğumuzu hemen götürüp yerine 66 olarak yazıyoruz. Bak inek sayısını da bulduk. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ne diyor? Ve ineklerin şu sayının, yani şu rakamın 3 katından 5 fazla kuzu vardır diyor. 66 rakamımızı aldık. 3 katını buluyoruz. 3 kere 6 18, 3 kere 6 18, 1 de elde 19. Dan yani 198'den 5 fazla diyor. 5 ile topluyoruz. 3 elde var 1, 10 elde var 1, 2. 203 getirip bunu da kuzunun yerine yazıyoruz. 203. Atı bulduk, ineği bulduk, kuzuyu bulduk. Şimdi yapmamız gereken sorunun sonunu okumak. Daha kolay hale geldi. Şimdi neden böyle yapıyoruz onu da söyleyeyim. Mesela sorunun sonunda biz alışmışız ya hani rakamları bulduktan sonra toplamaya genellikle, ki ben öyle de sormuşum. Bazen şöyle de sorabilir. Atla kuzunun toplamı kaçtır? Ya da inek 100 sayısından ne kadar azdır gibi. Burada tek tek bulduğumuzda yanlış yapma ihtimalimiz ortadan kalkar. Sorunun sonunu okuyalım. Bu çiftlikte toplam kaç hayvan vardır diyor. Ne yapacağız? Bunların hepsi hayvan olduğu için şuraya da yazabilirim. Şurada yazalım isterseniz. 203, 66 ve 35 rakamlarını topluyoruz. 6, 11, 14 elde var 1, 9, 10 elde var 1 ve 3. Demek ki cevabımız 304, 304 hayvanmış. İşte bu şekilde cevabımızı bulmuş oluyoruz çocuklar. Kuzular, bu tip sorularda ve önceki çözdüğüm sorularda lütfen verdiğim ipuçlarına dikkat edin ki yani yaptığımız işlemlerimiz doğru olup da sonucu yanlış yaparsak çok üzülürüz. Hani bilmediğimiz bir soru olsa olabilir, yapamayabiliriz ama bildiğimiz bir soruyu da yanlış işaretlediğimiz zaman hem ailemizi hem kendimizi çok üzmüş oluruz. Şimdi diğer sorumuza geçiyorum hazırsanız. Evet. Bu sorumuzda farklı sorulardan bir tanesi. Ne diyor? Diyor ki aşağıdaki sayılardan hangisi ardışık iki doğal sayının toplamı olamaz? Çocuklar, burada dikkat etmeniz gereken husus şudur. Şimdi siz bunları ikiye bölüp işte ardışık bir fazlası oluyor ya, öyle düşünebilirsiniz. Ama bu zaman kaybından başka bir şey olmaz. Bizim burada ipucu olarak vereceğim şey sizlere hani tek çift sayılar vardı ya, çok dikkat edin. Mesela ne diyor? Ardışık diyor. Ardışık dediğine göre şöyle bir ardışık yazalım mesela. 23, 24, 25 veyahut işte 108, 109, 110 gibi.
Yani böyle birbirini takip eden sayılar olduğunu biliyorsunuz zaten ardışık doğal sayıların. Şimdi ardışık doğal sayıları biz biliyoruz. Peki. Şimdi ardışık doğal sayıların şu sonlarına dikkat eder misiniz lütfen? Şuraya diğer kalemle yazayım daha belirgin olsun. Şuraya, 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 şuraya ve şuraya. İsterseniz birer basamak daha ilerletelim ki daha iyi anlayın. Şunu 26 yapalım. Şurayı da 111 yapalım ve onlara da işaretimizi koyalım. Bakın. 3 nasıl bir sayıdır? Tek sayı. 4 nasıl bir sayıdır? Çift sayı. 5 nasıl bir sayıdır? Tek sayı. 6 nasıl bir sayıdır? Çift sayı. Yani ardışık sayılar tek çift, tek çift ya da çift tek, çift tek. Şu altta olduğu gibi şunları da göstereyim ki o yüzden söylediğimi daha iyi anlayın. Çift sayı, tek sayı, çift sayı, tek sayı diye. O zaman biz bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi dikkatle bakmanızı istiyorum. Ne diyor? İki tane ardışık doğal sayı diyor. İki ardışık doğal sayı dediği için ya çift artı tek olacak ya da tek artı çift olacak. Yani şuradaki gibi mesela şuradaki gibi 108 ile 109'un toplamını almışsa çift ve tek sayıyı toplamış oluyor. Veya tek çift demişim, şuradaki gibi 23 ile 24'ü almışsa tek çift buradaki gibi oluyor. O zaman biz bunların toplamını bilirsek şayet, ki bunu ezberlememiz de gerekiyor çocuklarım. Çift ve tek sayının ya da tek ve çift sayının, yani farklı sayılar olduğu zaman her zaman tek sayı çıkar çocuklar. Anladınız mı? İki tane ardışık sayının toplamı daima tek sayıdır. Evet, ipucunu aldık. Biz bunu biliyorsak eğer, şimdi cevap şıklarına bakalım mı beraber? Şuna bakıyorsunuz, şuna bakıyorsunuz, şuna bakıyorsunuz ve şuna bakıyorsunuz. Hadi beraber yazalım onları. Nasıl bir sayı? Tek. Nasıl bir sayı? Tek. Nasıl bir sayı? Tek. Nasıl bir sayı? Çift. Demek ki 12.453, 13.765, 14.837 sayıları iki tane ardışık sayının toplamı olabilir. Ama 15.780 sayısı iki ardışık sayının toplamı olamaz. Neden? Çünkü ardışık sayı dediği için ve iki tane dediği için bir tanesi çift, bir tanesi tek olmak zorunda. Şuradaki gibi. Ya da en baştaki tek, ondan sonraki mecbur çift olmak zorunda. Tekle çift sayının toplamı daima tek olduğu için o zaman sonucun en sondaki rakamın, yani verilen şıklardaki rakamlardan bir tanesinin mutlaka bunu sağlaması için çift olması gerekiyor ki özellikle böyle yazdım ben. Cevabımız ne olmuş oluyor?
D şıkkı olmuş oluyor. Yani bu sayı hiçbir halde cevap olamaz. İsterseniz çok daha iyi anlayın diye şurada bir iki tane sayı yazayım. Mesela uyduruyorum. 47, ondan sonra ne gelir? 48 gelir. Her ikisini toplayalım mı beraber görün diye. 47, 48. Topluyorum. 7, 8 daha 15, elde var 1, 9. Nasıl bir sayı çocuklar? Tek sayı. Şimdi başka bir tane örnekte, yani burası çift başlayan bir sayıda göstereyim onu size. Mesela o da ne olsun? İşte atıyorum 76 çift sayı gördüğünüz gibi, peşine gelen 77 sayısı. Her ikisini yan tarafta yine toplayalım. 76, 77. Topladığımız zaman ne oluyor çocuklar? 6, 7 daha 13. Elde var 1, 7, 7, 14, 15. Bakalım rakama ne oldu yine? Tek. Demek ki iki tane ardışık sayı toplandığı zaman sonuç daima tek çıkar. Peki öğretmenim, o zaman bunu öğrettin bize, bir de öbürünü öğret. Yani tek sayıların toplamı, tek ve çift sayıların toplamı tek oluyorsa çift artı çift sayının toplamı daima çifttir çocuklar. Ya da tek artı tek sayının toplamı da daima çifttir. Şu kısımla şu kısmı ezberinizde tuttuğunuz zaman bu tip soruların sizden kaçma ihtimali yoktur. Allah'ın izniyle de kaçırmayacağınıza inanıyorum ballarım. Hazırsanız yeni sorumuza geçelim. Hazır mıyız? Hadi buyurun bakalım. Çocuklar, bu sorumuzda da sayı değerleri toplamı 15 olan 4 basamaklı en büyük doğal sayı ile sayı değerleri toplamı 12 olan 4 basamaklı en küçük doğal sayının toplamını istiyor bizden. Şimdi adım adım gidelim, hep beraber çözmeye çalışalım. Nasıl bir yol izleyeceğiz? Şimdi sayı değerleri toplamı 15 olan 4 basamaklı en büyük doğal sayı. Şurada bir ile var. Şunu bir yuvarlak içine alalım. Buraya kadar bir kısım oluyor. Kaç basamaklıymış? 4 basamaklı. 1, 2, 3 ve 4 basamaklı. Peki bunların sayı değerleri toplamı kaçmış? 15'miş. Onu da bir kenara yazdık. Ne diyor? Sayı değerleri toplamı 15 olan 4 basamaklı en büyük diyor. Şimdi biz en büyük sayıları yazarken ne yapıyorduk? En başa 9'u yazıyorduk. Eğer sayılar birbirinden farklı derse, o zaman ona göre yazıyoruz. Farklı demezse 9'dan devam ediyoruz. Şimdi biz bunun hepsine 9 yazabiliriz, değil mi? Büyük olsun diye. Ama 9 yazdığımız zaman 9, 9, 9, 9 yazdığımızda bunları topladığımız zaman sayı değeri 15 olmaz ki. O zaman hele bir başa 9'umuzu yazalım. Yazdık. Çok güzel. Şimdi Ondan sonra 15 diyor ya toplamı. 15'e ne lazım burada? Ne olması lazım ki 15 etsin 9'la? Neyi toplarsak 15 eder? 6'yı elbette ki. Aferin hep size. 6'yı yazdık. 6 9 daha ne yaptı? 15 yaptı. Tamam, gerisine 0 koyabiliriz. İşte koyduk. Ne oldu sayımız? Sayı basamakları toplamı, sayı değerleri toplamı düzeltiyorum. 15 olan 4 basamaklı en büyük doğal sayıyı yazmış olduk. Birinci sayımız şurası çocuklar. Gelelim ikinci sayımıza. Yani ileden bir sonraki kısma. O da 4 basamaklıymış. Ve sayı değerleri toplamı 12'ymiş. Ve en küçükmüş. Şimdi biz küçüğü yazarken ne yapıyorduk çocuklar? Küçüğü yazarken de en başa 1 yazmak zorundayız. Neden? 0 öğretmenim daha küçük. Haklısın, daha küçük ama 0'ı başa yazdığımız zaman burası ne oluyor? 3 basamak oluyor. 3 basamak olduğu zaman da bizim işimizi görmüyor. Şimdi 1'i buraya yazdıktan sonra en küçük olabilmesi için çocuklar 12'ye en çabuk şekilde ulaşmamız gerekiyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? En başa da en büyük olan sayıyı yazmamız gerekiyor. Yazdık. Kaç yaptı burası? 10 yaptı. Bizden ne istiyor? 12 istiyor. O zaman hemen 2'yi de şuraya yazalım. Ve 1, 9, 1 daha 10, 2 daha 12. Demek ki şuraya da ne yazmamız lazım? Duyuyorum hep bir ağızdan bağırıyorsunuz ki öğretmenim 0. Evet, 0 yazmamız lazım. Biz bunları daha farklı şekilde de yazabiliriz. Yani bu 12 rakamına, 15 rakamına daha farklı şekillerde de ulaşabiliriz. Ama isterseniz siz deneyin, göreceksiniz. Mesela şurada basit bir şey göstereyim ben size. Mesela 9 yazdım başına. Şuraya da 3 yazdım diyelim. Efendim şuraya da 2 yazdım. Ne yaptı? 9, 3 daha 12, 2 daha 14. Kaç olması lazım? 15. Buraya da 1 yazdım. Aa öğretmenim ben yazdım. Haklısın. Ama ne istiyor bizden? Bak, en büyüğünü istiyor. En büyük olabilmesi için daima başlanan en baştaki sol taraftaki kısmın en büyük sayılardan oluşması lazım. Bak 9600 rakamı 9321 rakamından büyüktür. Anlatabildim mi? Bu yüzden yani şuradaki 15 ile şuradaki 12 rakamlarına biz başka sayıları toplayarak yazabiliriz. Başka şekilde de ulaşabiliriz. Ama şuradaki bizden istenen o küçük olanla büyük olanı tutturamayız. Tutturamadığımız gibi de ne olur? Cevabımız doğru olmaz. Devam ediyoruz. Bu iki sayımızı bulduk. Bitti mi işimiz? Yok. Ne diyor? Bunların toplamı diyor. Çok kolay. Hemen yapalım. 9600 ve 1029. İkisini topluyoruz. Cevabımızı buluyoruz beraber. 9, 2, 6 ve 10. 1, 2, 3 noktamızı koyduk. 10.629 bizim bulmamız gereken cevabımız oluyor çocuklar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Evet. Bu sorumuzda da şurada verilen sayıdaki hangi rakamların yerleri değişirse sayı değeri 3996 artar diyor. Benim burada size verebileceğim ipucu şu çocuklar. Eğer artar derse, bir yerde artar derse topluyoruz, azalır derse çıkarıyoruz. Bunu hiç unutmayın. Şimdi yapacağım cevaba dikkatlice odaklanmanızı istiyorum. Önce rakamımızı yazıyoruz. 50.300 503.267 yazdık. Ne diyor? Artar diyor. Hemen şu rakamı altına yazıp topluyoruz çocuklar. 3996. Şimdi buraya dikkatle bakın. Bak artar. Bak şunu özellikle şuraya yazıyorum. Şuraya da yazayım, belirteyim ben. Artar derse toplama yapacağız. Verilen rakamla. Azalır derse, biraz sonra göreceksiniz ne demek istediğimi. Azalır derse çıkarma yapacağız. Şimdi devam ediyorum işlemime. Topluyorum. 7, 6 daha 13. Elde var 1 10, 16. Elde var 1 10, 12. Elde var 1, 3, 6, 7. Evet, elde yok 0 ve 5. Doğru mu topladım? 7, 13, 16, 12, 6, 7. Evet. Şimdi dikkat edin çocuklar. 5, 5 aynı mı? Aynı. 0, 0 aynı mı? Aynı. Buradaki rakam farklı. Bırakıyoruz onu. 2, 2 aynı mı? Aynı. 6, 6 aynı mı? Aynı. 7 farklı. Ha, demek ki şuradaki 3 rakamı bu tarafa, 7 rakamı da şu tarafa yazılmış. Yani o sayı 507.263. Değişen sayılar hangisi? 3 ve 7 sayıları birbiriyle yer değiştirerek şu rakamı Burada değiştirerek şu rakamı oluşturmuşlar. Şöyle bir ok koyalım şuraya da. Şu şekle dönüşmüşler ve dönüşünce bakın buradaki 50.300 503.267 rakamındaki 7 ve 3 değişince ne olmuş? 507.263 olmuş. Yani sayı artmış. Arttığı için biz topladık. Ama farklı bir durum olsaydı, mesela şöyle olsaydı, 2 ile 3 rakamı yer değişseydi ne olurdu? Bu sefer sayı azalacaktı. Azaldığı için ne yapacaktık? Çıkarma yapacaktık. Çıkardığınız zaman da ona göre yine aynı şekilde işaretleyip hangi sayıların değiştiğini bulmuş olacaktık. Çocuklar videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunun devamı inşallah ikinci videosu da olacak toplama işlemlerinin. Farklı sorular araştırıp bulacağım. Sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Yalnız ben sizden ricam bu soruları çözerken mutlaka soruyu okuyun. Önce bir okuyun. Sonra durdurun videoyu. Siz çözmeye çalışın. Eğer çözemezseniz çözüm yoluna bakın. Böyle daha faydalı olacağına inanıyorum. Açıklama kısmına bunlarla ilgili sorular bırakacağım. Dikkatlice o soruları da yapmanızı istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın çocuklar.